Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yapay zeka uygulamalarını kullanarak tamamen ücretsiz bir şekilde %100 bütün kullanımı bize ait olan tekstürleri nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Artık günümüzde çok da bu işlerle uğraşmaya gerek yok ama biliyorsunuz birçok yerde ücretsiz tekstürler bulabileceğiniz siteler zaten artık yığınla dolu. Ama bazen tam kafamızdaki kaplamaları yani tekstürleri bulamıyoruz. Tam bu aşamada yapay zeka uygulamalarını kullanarak kendimize özel tekstürler üretebiliriz. Bu videoda elimden geldiği kadar bunu anlatmaya çalışacağım. Burada kullanacağımız farklı bir sürü aslında yapay zeka görsel üretme uygulamaları var. Ben bugün Fooocus adındaki yapay zeka uygulamasını kullanacağım. Çünkü kullanımı basit, gayet böyle ne diyeyim dostane bir <laughs> arayüz olduğu için kullanımı kolay. Siz bunu kullanabilirsiniz veya Stable Diffusion gibi farklı varyasyonlar var. Onları da kullanabilirsiniz. Fooocus'u merak ediyorsanız kanalımda çok detaylı bir şekilde incelemesi, kurulumu var. Onlara bakıp da oradan öğrenebilirsiniz. Peki şimdi ne yapacağız? Hemen Fooocus'umuzu açalım. Fooocus uygulamamız yani yapay zeka aracımız nedir? Biraz bundan bahsedelim. Aslında kendisinin birden fazla özelliği var. Yapay zeka olarak görsel üretebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde üretilmiş görsel üzerinde değişiklikler yapabiliyorsunuz. Yani aslında birçok kullanım alanı var. Biz bugün bu uygulamayı kullanarak tamamen lokal bilgisayarda ücretsiz bir şekilde tekstürleri nasıl oluşturabileceğiz? Biraz ondan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar texture oluştururken burada girilen komutlar çok önemli ve İngilizce olması gerekiyor. Şimdi biz burada ne komut gireceğiz? Aslında bazen yazdığımız zaman bu komutları tam algılamayabiliyor. Çünkü görsel üretme uygulamalarına düzgün bir şekilde komut girmemiz gerekiyor. Bu kısımda da ChatGPT gibi veya işte Colab veya başka ne var? Gemini gibi, ondan sonra başka ne vardı? Sürekli kullandığım adı aklıma gelmiyor. Claude AI gibi uygulamalar kullanarak promptlar oluşturabilirsiniz. Şimdi ChatGPT'ye geçelim. Kendimize uygun bir prompt oluşturalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada ilk başta bir duvar kaplaması oluşturabiliriz. Yani brick adı altında bir kaplama oluşturabiliriz. Şimdi buraya şöyle bir şey diyeceğim. Bana üstten bakışlı bir şekilde bir duvar texture oluşturmak için bir prompt yazmasını söylemedim. <laughs> Prompt yazmasını isteyeceğim. Ama şöyle yazmam gerekiyor ilk başta. Text to image. Yani aslında burada ne diyorum? Text to image yani yazı ile görsel üreten uygulamalar olarak ilk başta bunu belirtiyorum. Burada şimdi ben promptumu yazacağım. Ondan sonra hemen devam edeceğiz. Evet dostlar, promptumuzu yazdık. Text to image yapay zeka uygulamasını kullanarak üstten bakışlı bir texture oluşturmak için bir prompt oluşturmanı istiyorum yazdım. Duvar özellikleri tuğla duvar olacak. Bu bilgiler dahilinde promptu yaz dedim. Şimdi yollayalım. Tabii ki siz daha böyle efektif komutlar girebilirsiniz. Ben burada tamamen böyle basitçe bir şeyler yazdım ve bana böyle bir komut verdi. Şöyle hatta seçecek olursak bakalım. Bakın buradan da zaten çok detaylı bir şekilde ne olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunu kopyaladım. Fooocus uygulamama geldim. Advanced seçeneklerini aç dedim. İlk başta promptumu buraya yapıştırıyorum. Buradan çıktı formatını 1024'e 1024 yapabilirim.
Daha hızlı üretmek adına ben genelde böyle bir çözünürlüğü tercih ediyorum. Siz buradan tamamen kendiniz özel seçebilirsiniz. Buradan style kısmına geldiğimiz zaman daha böyle gerçekçi olması için buradan photorealistic veya hyperrealistic gibi komutlarla, yani aslında style türleri de seçebilirsiniz. Buradan aslında bir sürü şey var. Ne derler? Stiliz var. Stilize mi? Stil mi artık neyse onları seçebilirsiniz. Şimdi generate butonuna bastım. Zaten çok hızlı bir şekilde aslında üretecek ama tabii ilk uygulama kısmında biraz böyle bekletebiliyor. Ondan sonra zaten hızlı bir şekilde üretiyor. Buradan da zaten takibini edebiliriz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde tekstürümüzü oluşturmaya başlıyor. Burada iki tane varyasyon oluşturması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bakın burada iki tane varyasyon şeklinde tekstürlerimizi oluşturuyor. Bunları tamamen kendimize göre özelleştirebiliriz. Farklı varyasyonlarda yine kullanabiliriz veya farklı promptlar girerek farklı tekstürlerde oluşturabiliriz. Bakın gayet mükemmel bir şekilde bir tekstür oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi ikinci varyasyonu oluşturuyor. Bir de ona bakalım hangisini kullanacağız. Ona göre bir karar verebiliriz diye düşünüyorum. Evet dostlar, bu tarz uygulamaları gördüğünüz gibi kullanarak tamamen ücretsiz ve sizlere ait bu şekilde kaplamaları gayet pratik bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, bu bizim ikinci oluşturduğumuz, bu da biraz önceki ilk oluşturduğumuzdu. Bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Hemen şöyle yapalım. Bunu şöyle bakmam gerekiyor. Output klasörünün, yani şu dosya dizinin içinde zaten görüyorsunuz ay ay, tarih tarih bu şekilde focus klasörleri sıralıyor. Hemen gidiyorum, bakın buraya oluşturmuş olduğum kaplamaları buradan görebiliyorum. Ben bunu kullanacağım. Şimdi bunu kopyaladım. Şöyle rahat bulabileceğim bir konum atıyorum. Şimdi Blender'ımıza geldik. Bunu bir uygulamalı bir şekilde kullanalım. Şöyle hatta bunu döndürelim sevgili arkadaşlar. Şunu şöyle iki birimde büyütelim. Hani biraz daha böyle büyük bir kaplama olabilir diye düşünüyorum. Şimdilik böyle dursun. Şöyle yapalım. Buradan da Cycles Render motoruna geçelim. Hatta şöyle yapalım. Buraya bir tane de ne ekleyelim? Bir Environment Texture ekleyebiliriz. Yani bir HDR'da diyebiliriz kısacası. Şöyle bir şey ekleyebiliriz. Z ile de render moduna geçelim. Hatta şöyle yapalım. Finish kısmından da transparent diyelim ki HDR'ımız gizlensin. Burayla bir işimiz yok. Kapatalım ve buradan da hemen şöyle pencere açarak Shader Editor'ı açalım. Belki Screen Keys'i merak edenler olabilir. Hemen şöyle de açalım. Pardon, yanlış yerlere girdik. Hemen New dedik. Buraya materyalimizi oluşturduk. Bizim kaplamamız neredeydi sevgili arkadaşlar? Buydu. Bunu sürükleyerek böyle atıyoruz ve buradan bağlantı yaptığımız zaman bakın gayet düzgün bir şekilde gözüküyor. Şimdi Ctrl T diyelim. Küçülttüğümüz zaman da herhangi bir şekilde sırıtmadan gayet düzgün bir şekilde bakın burada durduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi asıl işin böyle püf noktasına doğru gelelim sevgili arkadaşlar. Biz bunu daha kaliteli bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Tam bu kısımda kullanacağımız bir eklenti var. Tamamen yine ücretsiz bir eklenti. Şöyle hemen göstereyim isterseniz. Evet, göstereceğimiz uygulamanın adı deepbump. Deepbump aslında ben çok uzun zaman önce kanalda göstermiştim ama yeri gelmişken tekrar göstermekte fayda var. Konumuzla ilgili çok mükemmel bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Peki bu deepbump ne işe yarıyor derseniz biraz bundan bahsedelim. Deepbump elimizdeki base texture üzerinden Normal map ve displacement map oluşturmaya olanak sağlayan bir uygulama diyebiliriz aslında. Bu makine öğrenim teknolojisiyle oluşturulmuş bir uygulama diyebiliriz aslında. Bunun kurulumu zaten çok basit diyebilirim sevgili arkadaşlar. Blender'ın en güncel versiyonunda zaten sorunsuz bir şekilde oluşuyor. Daha doğrusu çalışıyor. Bu kısımdan şu anda bu videoyu izlediğiniz tarihte en güncel versiyonun bu olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan tıkladığınız zaman zaten indiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Otomatikman inme işlemi başlıyor. Ben bunu zaten indirdim. Bir daha indirmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu zip dosyasını hatta indirmişken bir daha sizlerle birlikte şöyle göstereyim. Şöyle klasörü aç diyelim. Şöyle bakın zaten indirmiştim ben. Bu dosyayı direkt Blender'ın aslında şu zip dosyasını Blender'ın en güncel versiyonunu kullanıyorsanız hatta şöyle ben tabii ki uygulamayacağım ama bu zip dosyasını şöyle sevgili arkadaşlar sürükleyerek Blender'ın içine attığınız zaman otomatikman zaten bu kurulacaktır. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra hemen şöyle gösterelim. Buraya geldiğiniz zaman şöyle hemen yazıyorum. Deepbump adında geliyor. Şurada bir buton olacak sevgili arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman gerekli eklentiler var aslında. Eklenti demeyeyim de ekstra kurması gereken bazı kütüphaneler var. Ona tıklayarak da o kütüphaneleri indirip kuruyorsunuz. Bu internet hızınıza göre değişebiliyor. Genelde maksimum 4-5 dakika civarında sürdüğünü söyleyebilirim. Bu işlemi de tamamladıktan sonra peki bu map dosyalarını nasıl oluşturacağız? Hemen ona başlayalım. Şimdi Shader Editor'dayken N tuşuna bastığınızda bakın buraya deepbump adında bir bölüm geldiğini görebiliyorsunuz. Buraya geldikten sonra sevgili arkadaşlar buradan farklı varyasyonlar seçebilirsiniz. Ben genelde Large'da tutuyorum bunu. Buradan Generate Normal Map dediğimiz zaman burada bir işlem başlıyor. Bakın mouse'un ucunda bir böyle bir şeylerin döndüğünü falan <laughs> gördünüz sevgili arkadaşlar. Bakın bu şekilde normal map'imizi oluşturduğunu artık görebiliyorsunuz. Bu dediğim gibi çözünürlüğe göre vesaire oluşturma süresi değişebiliyor. Bunu biraz şöyle geriye çekelim ve şu bağlantıyı şöyle yapalım. Bakın hatta şöyle göstereyim. M'ye basıp bunu kapatıyorum. Tekrar M'ye basıp aktif ettiğim zaman bakın normal map dosyasının etkisini bu şekilde görebiliyorsunuz. Hatta size de şöyle uygulamalı bir şekilde image editor kısmından da bunu gösterebilirim. Bakın gayet temiz bir şekilde normal map dosyamızı oluşturduğunu buradan görebiliyorsunuz. Şimdi normal map dosyasını oluşturduktan sonra buradan displacement map dosyasını aslında oluşturabiliriz. Şimdi gelelim şuna tıkladığımız zaman artık buradan da bakın displacement map dosyasını bu şekilde oluşturduğumuzu görebiliyorsunuz. Şimdi bu kısımda material preview moduna geçip bunu gösterebiliriz. İlla render moduna geçmemize gerek yok. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Biliyorsunuz bunu hem modifier şeklinde kullanabiliyorsunuz hem de buradan da kullanabiliyorsunuz. Yine şöyle bağlantısını yapalım. Şöyle tıklıyoruz. Buraya hemen ne yapacağız? Displacement yazıyoruz ve bağlantıyı şöyle yapacağız sevgili arkadaşlar. Bağlıyoruz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra materyalin ayarlarına geliyoruz. En alttan setting bölümünden bump only'yi displacement and bump olarak değiştiriyoruz ve bu şekilde bir görüntümüz oluyor. Tabii ki bu modelin üzerinde displacement'ı görebilmek adına yüzey katsayısını da bu şekilde arttırmamız gerekiyor. Ben biraz fazla da arttırmış olabilirim ama neyse önemli değil. Şimdi şuradaki değeri 0.1 civarına şöyle biraz düşürüyorum. Bakın gördünüz mü?
Gayet mükemmel bir şekilde displacement dosyasını da oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle render modunda da bakacak olursak bu şekilde bir görüntümüz olduğunu görebiliyorsunuz. Yani gayet pratik bir şekilde bakın, herhangi bir şekilde doğru düzgün zorlama, inan vesaire hiçbir şey yapmadan sanki bir PBR materyal oluşturmuşuz gibi bir görüntü oluşturduğumuzu görebiliyorsunuz. Bakın gayet mükemmel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Burada roughness map vesaire yok. Onları da siz kendiniz ayarlayabilirsiniz veya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buraya bir tane convert and color ramp ekleyebilirsiniz. Şöyle direkt eklediğiniz zaman bu şekilde ayarlarla değiştirerek de bu şekilde de kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. Buradan bunları tamamen kendinize göre özelleştirmeler yaparak kullanabiliyorsunuz. Şöyle biraz düşürebiliriz. Tabii biz şu anda hangi moddayız? Render modundayız. Şöyle bakalım bir. Tamamdır. Şimdi şöyle yapalım. Tekrar material preview moduna geçelim. Buradan ayarlarımızı kendimize göre şöyle biraz ayarlayabiliriz. Şimdi şöyle tutabiliriz. Şöyle bağlayalım. Bunu da roughness'a bağlayalım. Şöyle sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bakın gördünüz mü? Gayet mükemmel bir şekilde kaplamamızı yaptığımızı görebiliyorsunuz. Bunun gibi farklı varyasyonları kendinize göre özelleştirerek kullanabilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Herhangi bir şekilde böyle zorlama falan bir şey yapmadık. Herhangi bir şekilde bir şey yaparken zorlanmadık. Gayet pratik yöntemlerle tamamen bize ait olan kaplamalar ve bu şekilde oluşturabiliyoruz. Bu ne olabilir? Oyun yaparken böyle tekstürler falan oluştururken örnek veriyorum telif konusunda kafanıza bazı sorular oturabilir. Bu tarz yapay zeka uygulamalarını kullanarak tamamen size ait kaplamaları bu şekilde oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu arada bu oluşturduğunuz dosyalarda kaydetmeyi unutmayın. Bakın buradan kayıtlı olmadığı için ayarlarını değiştiremiyorsunuz. Bunları mesela Alt S'ye tıklayın. Mesela bakın bunu kaydetmem gerektiği kısmı ayarlamam gerekiyor. Hemen buraya geldim. Dosya dizinine geliyorum. Bakın isimlerini otomatikman kendisi zaten ayarlıyor. Bakın bunu kaydettiğim için artık ayarlarını değiştirebileceğimi söylüyor. Aynı şekilde bunu da bu şekilde kaydediyorum. Artık bakın buradan da diğer ayarlarını bu şekilde değiştirebildiğimi söylüyor. Evet, bu videomuzun da ufaktan sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da ve işte yapay zeka uygulamalarını kullanarak sıfırdan texture nasıl uygulayabilirsiniz ve bunları nasıl kullanabilirsiniz ve oluşturduğumuz texture'lerin diğer map dosyalarını nasıl oluşturabilirsiniz bunu gösterdim. Eğer isterseniz bunları daha farklı uygulamalarda da göstermeye çalışabilirim. Tabii ki burada sizin isteğiniz de önemli sevgili arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.